Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İşkur'da meslek değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımızda ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Bunun için İşkur'a giriş yaptıktan sonra meslek alanına bilgi girmek için artı işaretini tıklamalısınız. Açılan arama ekranında meslek bilgisi için seçebileceğiniz değerler listelenmektedir. Listeden istediğiniz değeri seçerek ekle butonuna tıklayarak meslek değiştirme, meslek ekleme, meslek çıkarma işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.